Herkese merhaba, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bir parça hastayım bugün ama kitap okuyacağım. <laughs> Şu anda okuduğum bir kitap var, onu göstereyim. Şu anda Kelebekler Adası'nı okuyorum ve 180. sayfadayım ve kitapta 280 sayfa tam. Yani tam geriye 100 sayfam kaldı. Ben de dedim ki bu kitabı bir <coughs> an önce bitirmek istiyorum çünkü inanılmaz derecede merak ettiğim bir kitap var. Bir an önce ona başlamak istiyorum. Onunla ilgili de bir vlog çekeceğim. Bir vlog esnasında okuyacağım onu. O yüzden bunu bir an önce bitirmek istiyorum. Hedefim bu. Ve son 100 sayfam kaldı. Ben de şöyle bir challenge yapayım kendime dedim. Acaba 100 sayfayı ne kadar sürede okuyabilirim? Şu anda müsaitim ama saat 3'te bir şeyim olacak. O yüzden saat 3'e kadar da okurum herhalde. Saat 9.30 çünkü. O yüzden 9.23 pardon. Tam 9.30'da başlatalım. Bu süreyi de <laughs> konuşarak harcayayım bu şekilde. Saat 9.30'da başlatıyorum. Ve ya 100 sayfa ne kadar sürede okunur? Kitaba göre değişir de yani 1,5-2 saatte okurum herhalde. Yani öğleden önce bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Herhalde, değil mi? Evet, şimdi ben okumaya gideceğim. Saat tam 9.30'da başlatacağım dediğim gibi. Bakalım 100 sayfayı, son 100 sayfayı ne kadar sürede okuyabilirim göreceğiz. Bu arada kahvemi yaptım. Ya her şeyim hazır. Şurada suyum var, kahvem var. Kahvaltımı da yaptım. Yani uzun süre kalkmamı gerektirecek bir durum yok. Zaten kalkacak halim de yok. Sadece ama sadece kitap okumak istiyorum. Uzanıp kitabımı okuyacağım ve bakalım ne kadar sürede bitireceğiz. Heyecanlıyım. Evet, enteresan bir video içeriği olacak benim için. Daha önce böyle bir şey yapmadım. Bakalım nasıl geçecek. Evet, ben kitabımı okumaya başlayacağım ve size ara ara güncelleme yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet, sayfa 2 yok 190'a geldim, pardon. <laughs> 190'a geldim ve saat 9.41. Güzel mi? Bilmiyorum. Okumaya devam ediyorum bakalım. Hedefim 11'e kadar, saat 10'a 20 var. Saat 9.41 ve 11'e kadar bitirmeyi planlıyorum. Hadi 11.30. Umarım bunu başarabilirim. Hadi, hadi bakalım. Bunu yapacağım bence.
Saat 10'u 20 geçiyor. Ay biraz. Hayır, okumadım. Bir işim çıktı. Onu hallediyordum. En son bıraktığımda saat kaçtı bilmiyorum. Şu anda 197'deyim. Bölüm bölüm bıraktığım için. Evet. Yani saat 11 benim için yalan oldu şu anda. Bari diyorum ki 12'ye kadar bitirmiş olayım. Lütfen 12'ye kadar bitireyim ama önce kendime sanırım bir latte yapacağım ve sizi de yanımda götürüyorum bu yüzden. Gerçekten bitirmek istiyorum. Hemencik bitirmek istiyorum. Bence saat 12'ye kadar rahat bir şekilde bitirebilirim. 10.56 ve hala okumuyorum. Kahvemi yaptım ve <laughs> aşağıda çok gaza geldim birden. Kahvemi yaptım ama biraz şey oyaladı beni. Salak gibi şeyin kapağını kırdım. Kahveyi koyduğum kavanozun kapağını kırdım. Onunla uğraştım biraz. Şimdi her neyse artık okuyorum. Yeter ya, <laughs> saat 11'e geliyor dediğim gibi. Sayfa 197'deyim. Yani bir saat içinde bence okurum ya. Hadi İsra ya, yaparsın bence. Okumaya dönüyorum, sizi update'lemeye devam edeceğim. Şu anda saat 12'ye 10 var ve ben sayfa 246'dayım. 12'de bitirmek yalan oldu. Ama şu anda ya birazdan bitiririm. Bence yarım saate bitiririm artık kitabı. 12.30'da bitmiş olur diye düşünüyorum. Şu an kitapta çok sinir oldum. Bir şey oldu. Yani karakterin bence sinirlenmesi gerektiği bir durum vardı ortada ama bu kadar sakin karşılayamazsın ya. Bilmiyorum ya, karşılayabilir belki ama bence sinirlenmeliydi. Yani öfkesini göstermeliydi. Ama sinirlenmedi asla. Yani Tuhaf. Her neyse, kitap devam ediyor. Şu an spoiler vermek istiyorum aslında deli gibi. Ama vermeyeceğim spoiler. Artık sonlara yaklaştım ve tuhaf şeyler oluyor. Böyle mucizemsi şeyler yaşanıyor. Karakterlerin başına geliyor. Yani kitapla ilgili genel düşüncelerimi kitabı bitirdikten sonra söyleyeyim bence. Aynen. Şimdi okumaya devam ediyorum. Evet, kitabı bitirdim sonunda. Saat kaç hemen bakalım. Saat 12:32. Tamam, buçukta bitirmiş oldum kitabı. Yani öğlenden önce demiştim. Olmadı. <laughs> Neyse. Sonuç olarak bitirdim kitabı ve mutluyum bu yüzden. Kitabı sevdim de sevmedim de aynı zamanda. Yani kafa dağıtmalık bir kitap. Evet, birazcık konusundan bahsedeyim. Yeni evlenen bir çift var. Kadın balayına çıkıyorlar. Balayında bir gemi seyahati planlıyorlar. Bu gemi seyahati esnasında kadın kayboluyor. Denizde bir yere gidecekler. Bir sandala bir koya gidecekler sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. O esnada yollarını kaybediyorlar ve kayboluyor ama bir aksilik oluyor. Yani kadın farklı bir sandala, kocası farklı bir sandala binecek. Kadının bindiği sandal denizde kayboluyor ve onunla birlikte teknede bir de adam var. Bu ikisi günlerce süresi belirsiz bir şekilde denizde sandalda öylece sürükleniyorlar ve en sonunda bir adaya ulaşıyorlar ve bu adada adamla birlikte yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu süreçte aralarında romantik bir şey de oluyor ama bu kısımları, yani bu romantik bir kitap olarak zaten okudum. Sarah Jio zaten bu tarz yazıyor. Romantik dram tarzında yazıyor. Ama yani o kadar şeydi ki bu romantik kısmı çok üstün körü geçmişti. Yani buram buram bir romantik ya da böyle bir şey hissetmedim açıkçası. Ve bunun dışında çok fazla yan hikaye vardı. Bu ada kısmı çok fazla fantastik böyle unsurlar, böyle mucizevi olayların yaşandığı bir yer, kaldıkları ada. Ve bana birazcık Lost'u anımsattı. Ve sanırım çok fazla bu tarzda okuduğum için, böyle gerilim, işte fantastik şeyler okuduğum için böyle daha fazlasını istedim. Böyle bir şeyler olsun istedim ama oraları inanılmaz üstünkörüydü. Romantizm de inanılmaz üstünkörüydü. Yani sanki başka çareleri yok olmadığı için zaten birbirlerine aşık oldular. Çünkü adada tek başlarınalar ve aşık da değil gibiler. Yani ama en sonuna doğru o kadar böyle şey yazmış ki sanki böyle hayatının aşkı zaten hep bunca zamandır oymuş gibi böyle bir Dramatize vardı sonunda. Ama adadayken ben açıkçası böyle bir şey hissetmedim karakterler arasında. Yani bu dediğim gibi yan hikayeler vardı aynı zamanda. Böyle daha çok mistik hava katan. O hikayeleri sevmedim ve açıkçası sıkıldım okurken. Yani dediğim gibi hem <laughs> sevdim hem sevmedim. Konusu güzel. Bir adada bir yabancı ile baş başa kalmak ve onların arasındaki böyle doğan romantizm konusu güzel. Ama öyle değildi. Yani tuhaf. Dediğim gibi konusu bu şekildeydi. Çok sevemedim dediğim gibi. Ama fena değil. Yani kafa dağıtmalık bir kitap diyebilirim. Neyse, şu anda bu dedim ya, adada geçiyor ve böyle fantastik olaylar oluyor. Aynı zamanda bir gerilim de var, bir gizem de var. Ve bununla ilgili, bu gizemle ilgili, gerilimle ilgili daha fazla şey olsun istedim ve canım çok fazla gerilim okumak istiyor şu anda. O yüzden uzun bir süre bu tarz bir kitap okumayı planlamıyorum. Ben yine eski okumalarıma, yine gizem, gerilim okumaya devam edeceğim sanırım. Ama zaten şu anda beni bekleyen bir kitap var. Gerçekten çok merak ediyorum. Bundan sonraki vlogum onu okurken olacak büyük ihtimalle. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok fazla bir atraksiyonlu bir video olmadı. Zaten 100 sayfa challenge gibi bir şey oldu. Ve tahmin ettiğimden biraz daha uzun sürede bitirebildim. Ne yazık ki. Her neyse, videoyu kapamadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.